Arkadaşlar merhaba. Bugün size Arçelik'in çok beğenilen Türk kahvesi makinesini tanıtmak istiyorum. Ben bu rengini tercih ettim. Bu renkte taban şöyle gördüğünüz gibi kahverengi, gri geçişleri olan bej de diyebileceğim bir tonda. Şöyle göstereyim. Şöyle takalım bunları da. Yine aynı şekilde. En büyük rahatlıklarından bir tanesi su haznesinin oluşu. Yani tek seferde hazneyi dolduruyoruz ve daha sonra bitene kadar kullanıyoruz. Yine burada da minimum ve maksimum değeri vermiş. Ona göre ilerliyoruz. Kapatıyorum burayı. Evet. Üst kısmında ise öncelikle küçük, orta ve büyük olmak şeklinde kahve fincanının boyutuna göre seçim yapabileceğimiz seçenekler mevcut. Önce bu tercihi yapıyoruz. Daha sonrasında kaç tane kahve yapacağımızı buradan seçiyoruz. Her iki cezve de totalde 6 tane kahve yapabiliyor tek seferde. Ona göre seçimimizi yapıp ilerliyoruz. İsterseniz şimdi bir kahve yapalım. Canlı canlı görelim nasıl oluyor diye. Başlattık. Başlayınca ışıkları yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle alalım. Kahve makinesiyle birlikte bir de böyle bir kaşık geliyor. Ölçümüzü buna göre yapıyoruz. Ben bir tane yapacağım. Şöyle bir kaşık alıyorum. Evet. Şimdi buradan benim fincanım biraz büyük bir fincan. Bunun için ben büyük boyu seçeceğim. Evet, buradan da bir adet yapacağım için bire basıyorum. Ve Bu şekilde arkadaşlar. Açık.